Evet arkadaşlar. Şimdi yeni bir tane oyun buldum. Bir saniye.
Belli adam bağırmıştı. Olaitan.
Şimdi ben bir tane yeni oyun yükledim. Oyun içinde baktım. Bir sürü oyun var. Ve ben Bedwars buldum. Bunun için bugün Bedwars oynayacağım. Tamam. Şimdi ben bir tane yay alacağım. Dur, ben önceden Bedwars oynadığım için ne olduğunu biliyorum.
Yukarısı içeri doğru gelsin.
Tamam. Şöyle blok. Bizim yatağı kapatsanız mı acaba? Neyse dur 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 dur. Bana kaldı yine iş. Koy koy.
Adam işaret yapıyor. 1 2 1 2 3 diye.
Of. Hadi bir koyamadım. Dur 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 dur. Kapatmam lazım. Kapan. Tamam. Şöyle burayı da kapatalım. Tamam. Şuradan çıkıp burayı da kapatacağım. Tamam. Şimdi şuradan bir tane merdiven alıyorum.
Abi 3 kişi basıyorlar böyle adamla ya.
Bana niye 10 tane geldi? Neyse.
Maçın başında Serni boş kale, boş kale değil de karşı karşıya kaçırdı.
Koş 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 koş.
Hmm.
Daha birinci dakikada. Döndü o top gol oldu.
Go. Hu hu hu.
Atsa farklı boyuta girecek maç.
Geliyorum, korkun benden.
Farklı farklı boyuta girecek.
Tabii.
Albento Albento. Hayırdır sen kans? Kans hayırdır sen kans?
Penaltı.
Küçük çık çık çık. Hayır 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 hayır. Lütfen lütfen.
Nasıl kaçırdı ya?
Bir sürü blok düşürdü de hiçbirini alamadım.
Ve buna normalde penaltı veriyorlar Türkiye'de.
Turkish. Koş, yukarı çıktım. Şimdi buradan yaylama zamanı. Adam bir de görebilsem.
Çok bir şey yok gibi ama.
Tabii çok aşağı iniyor.
Aşağı düştü. Hayırdır ya. Sen böyle her şeyi yersin. Aha, altın elma düşmüş. Şuradan bloklarımızı da alalım.
Aha, net açısını göstermiyor. Namussuz bizim aleyhimiz olunca bak bunun öbür taraftaki açısını görmek lazım.
Hayır, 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 hayır.
Doğru mu kardeşim? Buradan vuruyor mu, vurmuyor mu?
Tabii. Geçen hafta golü nasıl Orkun Kökçü'nün faulünden başlattı?
Haydi. Yemem lazım. Tamam. Bir sürü loot var burada.
Yok bir şey dedi.
Bir sürü şey var. Hiçbirini almıyorlar. Aferin.
Uyuz olmaya da inşallah bu.
Dur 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 dur. Şu anda burada gidemem. Burada gitmem. Gidemem de gitmem de.
Ya şimdi mesela bu Galatasaray olsaydı 100 defa penaltıydı.
Tabii.
Koş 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 yatağını kırmam lazım. Hadi hayır. Hadi kırdım. Hadi şimdi sizi yok etme vakti geldi. Görüşürüz dostum. Bye bye. Bye bye.
İyi çarpışmış.
Albento, Albento. O neydi? O neydi? Bunu bilmiyorum. Koş. Merhaba Kans. Oo, maviye gidiyorsun. Maviye gitmene izin vermem. Çünkü ben mavi takımı severim. Senin yatağını kendim patlatmak istiyorum. Seni bir aşağı atalım. <laughs> Tu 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 tu. Bento, Albento. Tamam. Mavilerin mekanına geldim. Şu yandan. Merhaba kanks. Ben şurayı bir kırıp yatağınızı alabilir miyim sizin? Hayır. Bunların yatağı zaten yokmuş. Git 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 git. Yanımda durma, yanımda durma, yanımda durma. Aferin. İyi onu. Tamam. Kalan var mı? Oraya yatağımız mı kırıldı bizim?
Neyse. Neyse. De 20 tane bundan var. Ben bundan ne yapacağım? Dur. Şunları yine.
Kazandı topu.
Değil mi?
Bıraktı şimdi Yuraşe'ye.
Of ya, patlamıyormuş.
Uduokhai. Baskı Göztepe hata geldi Uduokhai'den.
Çıkın yanımdan.
Şu an ortaya Uduokhai. Son anda yine hamleyi yaptı Uduokhai. Çok tehlikeli bir pozisyon.
Koş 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 koş.
Hata Uduokhai'den.
Mavilerden kaldıysa diye şöyle amblemimizi de çekiyoruz.
Kendi hatasını
Bam.
beklentisi de aynı zamanda İtirazı var Uduokhai'nin.
Tamam.
Köşe vuruşu kullanacak Göztepe.
O kırmızılar. Kırmızıların bir canı var.
Büyük bir tehlike yaşadı Beşiktaş.
Dur, bay bay. Hiç ölmedim ha daha.
Kalesi Uduokhai'nin hatası sonrasında 15 dakika orta geldi.
Hadi. Var ya. Şut.
Yüksek bir top arka tarafa Elisson indirdi.
Merhaba. Merhabalar.
Çerni çıkarttı tehlikeli bölgeden. Rafa Silva şimdi.
Dur dur. Arkadan vuruyorlar. Arkadan vuruyorlar. Arkadan vurmayın. Arkadan vurmak kötü bir şey.
Olaitan.
Düş düş aşağı. Aferin.
Saklıyor topu. Döndü geriye. Rahatlattı takımını. Şimdi Bokele.
<laughs>
Taraftarından da alkış aldı. Olaitan.
Yataklarını kırdım. Merhaba. Hayat devam etmektedir. Zamanınıza geç. Şeyi yöneterek inan bir gün gelişmektedir.
Demir Ege. İsabetli değil pası.
Buradan gittim.
Alandan ise.
Buradan yok oldum. Hayat devam etmektedir. Zamanınıza geleceği yöneterek inan bir gün gelişmektedir.
Dakika şu an Göztepe 2-0 önde Beşiktaş karşısında. Şu an ceza sahası içinde. Şu an ortaya. Şut dışarıya. Janderson.
Koş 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 koş. Janderson.
Üçüncü gole yaklaştı Göztepe bir kez daha.
Koş. O yanıyor bura.
Diyorum ya abi biz Frankfurt maçından Eyvallah.
Janderson işbirliği. Burada sekiyor top.
Yanıyor.
Kaçırdı şu anı.
Ne sen?
Şu an ortaya
Yani bunu nasıl kaçırdı adam bilmiyorum yani.
Söndü.
Boş kale az daha şutu.
Bura işte savaş alanına dönmüş.
Janderson'un ikinci net fırsatıydı bu değerli izleyiciler.
Koş. O benim yaptığım köprüymüş demek.
Bizim bir şutumuz bile yok abi. Bir büyük tehlike daha atlattı Beşiktaş kalesi.
Let's go. Oh, kazandık. Durun. Şimdi oyundan çıkayım da. Size işte bu Roblox ile bir sürü şey var.
Sakladı Olaitan.
Bir sürü oyun var. Şimdi içine başka bir oyuna gireceğim.
Aldı yine de. Bir orta daha.
Ama açılması birazcık uzun sürüyor.
Çerni pas arası.
Tammy Abraham. Tammy Abraham Rafa Silva'nın önüne. Rafa Silva sol kanattan Jurasek geldi. Tekrar Rafa Silva.
Haydi açıl.
Rafa Silva yerde kaldı.
Açıl. Haydi açıl. Açıl.
Müdahale topa dedi hakem.
Çok yavaş.
Devam ediyor oyun. Anthony Davis. Tempo yükseldi. Pası isabetli değil kendisi.
Böyle anime hesaplaşması diye bir oyuna girdim ama var ya, ne olduğunu hiç bilmiyorum.
Uduokhai. Rafa Silva faul bekledi az önce.
Tamamdır.
Gökhan.
Başlıyoruz.
Gökhan. Tammy Abraham. Yerden çıkarıyor.
Ne oluyor ya?
Rahat bir top oldu taç çizgisi için.
Yükleniyor herhalde. Dede sen kimsin be? Köy muhtarı.
İşte az önce burada faul bekledi Rafa
Güvenli yer. Ninja.
Hiçbir şey.
Silva.
Merhaba ninja.
Mehmet Türkmen devam ettirdikten sonra Rafa Silva'nın tepkisi de bu şekildeydi.
Bu ne? <gasps> Bu ninjaları vurmam gerek. Savaşma vakti. Bundan sonra ne olduğunu bildiğime göre. Durmak yok, huni patlamaya devam. Kaçma. Dur, beni bir yere götürtüyor. Cidden bu muydu ya? Cidden bu mu? Bu arada seviye 5'te bir şey diyor.
Eliton.
Gel Burak, attım, yardım eder misin?
Gabriel Paulista kafayı vurdu.
Neyse.
Hamleyi aldı topu şimdi. Hamle bıraktı. Anthony Davis.
Selam aleyküm.
Rafa Silva araya girdi. Gökhan. Devir Ege. Devir Ege veremedi pasını Arda.
Kovalıyor beni.
Anthony Davis.
Sen beni bilemediğin
Tekrar Arda'yı düşündü. Necip. Uduokhai. El Bilal Toure.
Lan ne oldu?
Toure döndü. Jurasek bir koşu gösterdi ona.
Ne oldu? Adam ışınlandı.
İstediği yere aldı topu Jurasek.
Merhaba.
Karşısında Alan var.
Oh, yeter.
Jurasek açıldı top ayağından.
Uy.
Arda kademede. Arda çevirdi şimdi.
Yürü git. Yürü git.
Alan Santos'a kazandırdı topu.
Karakteri ilerletiyor.
Ture'den sekti.
Tu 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 tu.
Uduokhai orada. Şu an kafayı vurdu.
Neyse. Ha, köy muhtarıyla konuşmaya getiriyor beni.
Uduokhai taca attı. Göztepe taktiğini alacak.
Koş koş.
İlk yarıda son anlar artık.
Hala bir görevim var. Ninja'yı yen.
Teknik adam Sergen Yalçın.
Cidden hala ninja'yı yenmemi mi istiyorsun?
Spor'da.
Biraz önce yendim ya. Bir saniye.
En az 3 dakika daha oynanacak. İlk yarının sonunda değerli futbol severler.
Hadi. Aldım.
Şu an Emre Ege dokundu. Kazandırdı Paulista'ya. Şerni kazandı topu Çerni'den.
Hop.
Arada Çerni faul yaptı Çerni'ye.
Fake. Ben mi onu kovalıyorum ama beni kovalıyor. Veya kim kimden kaçıyor. Bam.
Kasını aldım.
Serbest vuruş hazırlığı Göztepe'de.
Hadi. Uy, ikisini aynı anda aldım. Ay, yeni özellik açıldı. Güç geliştirildi. Buna emanet edebilirim.
İkilisi topun arkasında.
Chuninjin mi? Chuninjin ne?
Savunma oyuncuları da ileride.
Oh. Ay, Chunin.
Çok rahat bir şekilde sahip oldu topa.
Merhaba. Onu yenmem lazımmış. Ya bak.
Şimdi Rafa Silva'yı düşündü.
Sen peşimden gel. Aa, yeni güç şeymiş.
Rafa Silva, Rafa Silva.
Chunin zorlayacak.
Korner ikiliden istediği gibi alamadı.
Belli. Dur. Karakter özelliklerinden. EP ve fiziksel güce basıyorum. Neyse. Bitti. Bu kadardı. Uy, ikisi aynı anda basınca havadan ileri atıyor. Hadi. Aldım.
Tokay ile mücadele. Demir Ege'de geldi orada desteğe.
Bunu peşime taktım. Bunu da peşime taktım.
Kıran kırana bir mücadele var.
Kovalamacı oynuyorsun. Ama sinirlendirdi bu kovalamacı beni.
Son ana kadar yapmakta Demir Gülben.
Çok sinirlendirdi.
Vuruş kararı Göztepe için.
Hem de o kadar çok sinirlendirdi ki beni. İkisini aynı anda alacak kadar sinirlendirdi, evet.
İşte yaşananlar.
Ya bam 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 ve bam ve bam ve bam. Dur. Belediye başkanıyla konuş.
Mateusz Lis,
Aa, bu ne? Bir yer buldum.
Tokay,
Bir şey yaptım ben.
Jurasek, Tammy Abraham ve Bilal Toure'yi düşündü.
Hop, koş koş koş.
Hala Santos, taç Beşiktaş'ın.
Gerçekten şöyle bir şey tamamdır.
Toure'den Václav Çerni'ye. Çerni
Hep aynı şeyleri diyorsun bana, bunu biliyorsun değil mi?
destek bekliyor arkadaşlarından. Şimdi yükseltti içeriye doğru. Toure uzaklaştırdı.
Adam 1.95 boyu var.
Çerni.
Vurulur mu ya?
João'nun sırtına çarptı top Necip.
Ya Necip Allah belanı vermesin senin ya.
Tamam, koş.
Rafa Silva.
<gasps> Bir uçuşum var.
Necip. Tekrar Rafa.
Akıllara zarar.
Gökhan dönmeye çalışıyor. Gökhan yerde kaldı.
Bay bay.
Çerni'nin faulü var. Serbest vuruş kullanacak Beşiktaş.
Viyoloka, viyoloka, bambara bara.
İyi sakladı topu Gökhan Sazdağ.
Bu arada acaba bu karakterler gerçek hayatta bir anime filminde falan var mı?
Böyle döndü. Faulüne kaldı.
Mesela şu Çumuni.
İlk yarıda artık son bir fırsat olacak.
Ama adı çok komik ya.
İhtimalle Beşiktaş'ta bir serbest vuruş hazırlığı. 45+4'ün içindeyiz.
Gel gel. Senden hiç kaçmadan oynayacağım.
Soyunma odasına 2-1 ile gitme amacında Beşiktaş.
Hadi. Son iki tane kalmış.
Nereye vuracağım orada topa ya?
Václav Çerni topun arkasında.
Bir tane kalmış. O da dur. Şu 3 saniyede geçsin. Yo hak.
Çerni'nin ortası. Kavisli bir top geldi. Savunmadan döndü top.
Tu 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 da.
Ahmet Çerni'de kaldı. Çerni kaleyi düşündü. Mateusz Ve korner.
Bunları kullandırır mı?
Kullanmaz ya.
Buraya çarptı top.
Oraya.
Köşeye doğru gitti.
Geliyorlar ay.
Müdahaleyi yaptı Mateusz Lis.
Ne sen? Yani nereye geliyorsun?
Şansı daha Beşiktaş için.
Lütfen görevinizi seçin. Güle güle.
Çerni kullandı. Ön direk savunma. Şimdi Gabriel Paulista şut dışarıya.
Lütfen görevinizi seçin. Çuni.
Geldi istediği gibi vuramadı Beşiktaş.
Dur. Bir daha yapacağım.
Brezilyalı savunmacısı ve Mehmet Türkmen de ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
Ninja. Görevi kabul et.
Göztepe 2, Beşiktaş 0. İlk yarının sonucu.
10. seviyeye ulaşmam lazımmış.
Şu anın golüyle Göztepe öne geçti. 1-0'ı buldu maçın başında.
Level 30. Ne oluyor? Ne oluyor ki?
Farkı 2'ye çıkarttı Göztepe.
Bam. Hoppa. Karşıya uçtum. Ama bunlar benim bir işime yaramıyor. O yüzden kaçacağım.
1.86 gol beklentisi üretti.
Sonra Naruto ile konuşma.
İki isabetli şuttan 2 gol çıkardılar.
Naruto mu var? Oo man, Naruto. Bu gerçek Naruto. Ama kareli.
0.15 gol beklentisiyle ilk yarıyı tamamladı.
Gezgin son.
Bir isabetli şutu var onun ilk yarının.
Burada bir konuda yardıma ihtiyacım var. Ambe'yi yen. Ambe bu mu?
Çerni ile çeldi topu.
Ambe sen misin? Sinirlendirmişsin Naruto abimi. Naruto abimi nasıl sinirlendirirsin sen? Seni tokatlarım ha.
Farkı daha da pozisyonlar üretti.
Osmanlı tokadı atarım sana. Uf, tüccar ne?
İki gol izledik ilk yarıda.
Lütfen satın almak ölümsüz güç.
Gürsel Aksel'de merkeze sevgili Seyhan Şaşko'ya değerli yorumcularına bırakıyorum ikinci yarıda tekrar.
<laughs> Satın al. Yeterli altınım yokmuş. Neyse. Ambe uçurma zamanı. Benim 5 tane ambe yenmem lazımmış.
Evet sevgili izleyiciler, Gürsel Aksel Stadyumunda Göztepe'nin ilk 45 dakika sonunda Beşiktaş karşısında 2-0'lık üstünlüğü var.
Neyse. Yaparız. Bu arada hani şey videosu attım ya, çok kısa.
Joan ve Ragni'den geldi goller ve aslında kaçan net pozisyonlar da vardı Göztepe adına.
8 dakikalık bir tane video attım ben bugün. O videodan sonra
Bir kez daha fizik kalitesini, gücünü ve hızını gösterdi Göztepe.
Malatya'nın bütün kanalizasyon sularını tüketmiş olabilirim.
Hemen maçın önemli anlarını ekranlarınıza getirelim.
Ama bence bu gayet normal. Ya bak bana vurup durma çocuk.
Golleri ve kaçan pozisyonları ekranlarınıza getireceğiz.
Öleceğim ha bunun yüzünden.
İşte burada Arda'nın indirdiği topta Juan topu ağlarla buluşturan isim oluyor ve durumu 1-0'a getiriyor Göztepe adına.
Baba. Sen gel. <clears throat> Ya bak bana sıkıyor ha bu. Gezgin gücün benim tarafımdan kabul edildi.
Dakikalar 4'ü gösterdiğinde sevgili izleyiciler.
Ve sana güvenli bir sonraki görevini gönderebilirim.
Aslında bu pozisyondan 2 dakika önce Çerni ile bir pozisyondan yararlanamamıştı siyah beyazlılar.
Ya bak. Bak. Ninja'yı yen ve elektrik tüccarla konuş.
Burada ikinci golü buldu.
Tüccar. Tüccar şuradaki.
19. dakikada Arda Okan burada muazzam bir pas veriyor Ragni'ye.
Gel tüccar. Senden o ölümsüz gücü alacağım oğlum.
Bakın Arda'nın topuk pası ve Ragni de topu ağlarla buluşturuyor.
Bana vereceksin oğlum o ölümsüz gücü.
19.
Satın al. Uy aldım.
dakikada güzel goller ama tabii ki goller dışında da önemli pozisyonlar var yakaladığı Göztepe'nin sevgili izleyenler.
Nereden takacağım? Sırt çantası. Ha, kullanmak. Tabii ki de. <laughs> O arkama bir şey geldi.
İşte onlardan bir tanesi 22. dakikada
HP'mi arttıracağım. HP önemli.
bakın burada çok net bir pozisyondan herhalde duruyor Janderson ve ardından üzüntüsü de ekranlara yansıyor.
Du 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 du. Tamam. Şurada da mı bir şey var? Neyse. Da bana yeni güçler gelmiş.
Burada artık ilk yarının son anlarında Cerny'nin şutu
Uhu baby. Bu ne? Zıplama. Bana yeni güçler gelmiş bu arada.
kaleci Mateus
14 seviyede falan açılan güçler gelmiş.
ve böylece ilk yarı 2-0 tamamlanıyor.
Al sana.
Göztepe üstünlüğüyle az sonra Ali Gültiken, Tonay Kafkas ve Uğur Meleke ile birlikte ilk 45 dakikayı değerlendireceğiz ama öncesinde kısa bir ara bulacağız.
12 olmuşum. Ali Güldiken. Oh man. Oh man. Miba. Miba. Uy, abiniz heykelini yaptırmış. Dur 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 dur. Hadi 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 hadi. Aldım. Değil mi? Aldım herhalde.
Sen ustalığı, pırlantayı aşka dönüştür.
Al sana bombirk. Bombirk. Bombirk mi?
Söylemişim size gol yiyeceğiz diye ya.
Haydi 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 haydi. Uy, Ton Ninja. Merhaba Ton. Hey, kaçmam lazım bu arada, bu beni döver. Hey, ne oldu ne oldu, yakalayamadın mı? Ben bunu buradan buradan alırım. Hey, ne oldu lan? Ne oldu lan? Oy, oy, ne oldu lan? Oğlum ne oldu lan? Gelemiyor mu? Merdiven çıkmayı mı unuttun oğlum? Var ya bir vursa uçarım ha şu anda bu. Mi babi. Abi mi ba.
Dünyanın en güzel aşkı.
Al sana. Uy, yendim.
Kenan Yıldız'ın yeni Gillette Mach 3 Charcoal.
Uhu.
Uzun süre dayanan bıçaklarıyla 3 hafta kullanımdan sonra bile yeni bir kullanıma göre daha iyi tıraş sağlar.
Da benim seviyem ne zaman yükselecek ya? Neyse. Vur vur. Ambi yine. Biraz orada bir şey var.
Şimdi Star hediyesiyle Gillette.
Ahtapot kollu. Dur şunu vereyim göstereyim. Bakın şurada bir yer var. Oraya gideceğim.
Masaj kadar iyi hissettiren bir şey arıyorsan yeni Head & Shoulders ikisi bir arada.
Uuu, yukarıda biri var. Hemen ona sataşıp kaçmam lazım.
%100'e varan kepek korumasıyla parlak ve ekstra yumuşak saçlar.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ahtapot koluna vuramıyormuş. Bu ne?
Kenan Yıldız'ın yeni Gillette Mach 3 Charcoal.
Sasuke. Oo baba gelme.
Bıçaklarıyla 3 hafta kullanımdan sonra bile yeni bir kullanıma göre daha iyi tıraş sağlar.
Gelme. Level 30. Yuh. Ayı.
Abi görüşürüz.
Şimdi Star hediyesiyle Gillette.
Ver gelme. Sasuke geliyor.
A101'de haftanın yıldızları.
Gitti mi?
Perwoll sıvı deterjan 199
Gelecek.
Gelecek mi?
lira. Nuh'un Ankara makarnası 22 lira 50 kuruş.
Hehe. Oha, ateş attı.
Masaj kadar iyi hissettiren bir şey arıyorsan yeni Head & Shoulders ikisi bir arada.
Of.
%100'e varan kepek korumasıyla parlak ve ekstra yumuşak saçlar.
Mutluluk deyince akla her hasattaki emeğin gelir.
Al sana. Al sana. Hadi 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 hadi.
Muhteşem olmuş. Evet. Bereketli oldu.
Bam.
İyi ki doğdun. İyi ki dediğin anların gelir.
Hadi.
Milyonlarla atan yüreğin gelir.
Ne hey.
Mutluluk sensin aslında.
Ben buna karıştım da ben bunu alamam ki. Dur bunu suya atacağım. Girdi. Ciddiyle girdi. <laughs> Nasıl çıkacaksın? Nasıl çıkacaksın? Aha, baloncuk atıyor uzaktan.
Hazırsanız başlıyoruz.
Dur dur, sen nereye kaçıyorsun?
Yeni gün, yeni haberler.
Nereye gidiyorsun?
Manşetlere sığmayan gelişmeleri duymaya hazır mısınız?
Günün tam ortasında sporun kalbinden sesleniyoruz. Saha kenarından stüdyoya.
Hayır.
Her anı birlikte yaşamaya hazır mısınız?
Hayır. Vurma. Bak baloncuk atma bana.
Her pozisyonun bir gerçeği, her gerçeğin bir açıklaması vardır.
<gasps> Oğlum.
Bizimle son noktayı koymaya hazır mısınız?
Oy. Pokédex diyor ne?
Sadece kazananları değil,
Neden kazandıklarını da konuşuyoruz.
Bir saniye. Bir saniye dedim sana. Bu neymiş?
Sadece skoru değil, oyunun ruhunu da anlatıyoruz. Gol sesini tribünden değil, bizden duymaya hazır mısınız?
Anlamadım. Neyse.
sporun tam merkezinde hiçbir detayı kaçırmadan izlemeye hazır mısınız?
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.